Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere hiçbir yerde olmayan patatesli börek tarifi paylaştım. Üstelik tavada yaptım. Hamur veya yufka kullanmadan muhteşem bir tarif oldu. Eminim denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Toplamda bir kilogram patates kullanacağım. E, patatesleri güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını soydum ve bir soyacak yardımıyla bu şekilde doğruyorum. Eminim bütün evlerde böyle bir soyacak vardır. Eğer böyle bir soyacak yoksa ince ince doğramak şartıyla bıçakla doğrayabilirsiniz. Çok pratik bir tarif. Eminim denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz. Tavanızın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre miktarlarını değiştirebilirsiniz. Ben ortalama bir kilogram, belki bir kilogramdan biraz fazla patates kullanacağım. Ortalama bu tarifim dört kişiliktir. Patateslerin şekli önemli değildir. Eğer soyacak kavrayamıyorsa patatesi hemen yan tarafa çevirip patatesi tekrardan soymaya devam edebilirsiniz. Kesinlikle şekilleri önemli değildir. Hemen bıçakla da bir tane numune göstereyim. Bu şekilde eğer soyacağınız yoksa ince ince doğrayabilirsiniz. Eminim bu tarifi defalarca yapacaksınız. Ben e, ilk defa dün denedim. E, acaba nasıl olur diye düşündüm. Kafamda tasarladım. E, denedim. Muhteşem bir sonuç alınca da hemen sizlerle paylaşmak istedim. Eminim sizler de denediğiniz zaman defalarca bu tarifi yapacaksınız. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Patateslerin hepsini doğradım. Şimdi bir havlu yardımıyla kuruluyorum. Bir tatlı kaşığından biraz fazla sirke, bir tatlı kaşığı tuz ve bir buçuk yemek kaşığı un ilavesi yaparak hepsini güzelce karıştırdım. Eğer evinizde sirke yoksa kullanmayabilirsiniz. Ancak sirke biraz çıtır olmasını sağlayacaktır. Hepsini güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi hemen tavaya diziyorum. Uygun görmüş olduğum tavayı öncelikle bir miktar tereyağıyla yağladım tabanını. Bu önemlidir. Eğer tereyağı kullanmazsak bu patatesler mutlaka yapışacaktır.
Düzgün bir şekilde dizmeye devam ediyorum. Merak etmeyin, ikinci katmanında bu kadar çok özenmenize gerek kalmayacak. Gelişi güzel. Hemen üstüne yayma yapacağız. E, servis tabağında güzel dursun diye bu şekilde diziyorum. Ben geniş bir tava kullandım. Teflon tava kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, daha küçük tavayla da daha az kişilik tabii ki de yapabilirsiniz. Ellerimle bastırıyorum. Şimdi hemen bir miktar yine patatesi üstüne bu şekilde gelişi güzel seriyorum. Ama ellerimle de birazcık tıpışlıyorum ki her tarafı eşit olsun diye tıpışlayarak bastırıyorum. Bir miktar da üstüne sereceğim düzgün bir şekilde. O yüzden bir miktar da patates yan tarafta ayırdım. Bu arada isteyenler baharat kullanabilirler. Çok az kuru soğan kullanabilirsiniz. Kıyma çok güzel yakışacaktır. Kıymalı soğan kavurup bu ara katmanına koyabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda inşallah farklı çeşitlerini yapacağım. Ben bol miktarda baharat kullandım. Artık kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine yine düzgün bir şekilde kapatmaya devam ediyorum. Bütün patatesleri artık tavaya dizdim. Şöyle ellerimle bastırıyorum düzgün olsun diye. Kenarlarını da bu şekilde kıvırıyorum.
Ellerimle bastırdıktan sonra şimdi yarım su bardağına yakın sıvı yağ ilavesi yaptım ve tencerenin ağzını kapattım. Şimdi hemen ocağa alıyorum. Ocağın en büyük gözünde orta ateşte pişireceğim. Altı tamamen nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Ardından da çevireceğim. Pişme esnasındaki en önemli detay, lütfen tencere sabit bir yerde kalmasın. Ara ara değiştirelim. Künefe yapar gibi, su böreği yapar gibi. Çünkü aynı bir yerde kalırsa bir tarafı mutlaka yanacaktır. Yer yer tavanın yerini değiştirelim. Şimdi kontrol ediyorum. Çok güzel bir şekilde kızarmış. Hemen ters çevireceğim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kızardı. Şimdi hemen diğer tarafını kızartmak için tekrardan tavaya aldım. Geriye kalan yağını ilave ettim ve bir miktar da tereyağı ilavesi yaptım. Gerçekten de müthiş bir börek oluyor. Eminim çok beğeneceksiniz. Ee, sadece pişirirken lütfen ara ara kontrol edelim ve tavayı ara ara kaydırarak pişirelim. Yani aynı noktada olmaması gerekiyor. Bu çok önemlidir. Patatesli börek artık tamamen pişti. Şimdi yine az önceki gibi tavadaki yağları süzdürüp hemen bir servis tabağına alıyorum. Gerçekten de çok güzel kızardı arka tarafı da. Bu görmüş olduğunuz siyahlıklar baharatlardan dolayı bu rengi aldı. Ben bir gün öncesinde baharatsız yapmıştım. Daha güzel kızarmıştı ama baharatlı olunca tabii ki de biraz daha lezzeti arttı. Çok pratik bir şekilde pişirdik. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten de sonuç muhteşem. Aslında hava biraz karanlık. Daha tam rengini göremiyorsunuz. Tam rengini görmenizi isterdim. Bu görmüş olduğunuz renkten daha parlak ve daha da güzel. Gerçekten de çok güzel bir renk alıyor ve çok lezzetli oluyor. Eminim bu tarifi defalarca yapacaksınız. Hem çok pratik hem de gerçekten de çok lezzetli. Bol yeşillikle servis etmenizi tavsiye ediyorum. Yeşil soğan, maydanoz gerçekten de çok güzel yakışacaktır.
Hem çok az malzeme kullandık hem de çok pratik oldu. Şöyle hemen ben size içini göstereceğim. Gerçekten de çok kat kat ve de çok lezzetli oldu. Deneyenler eminim çok beğenecek ve bu tarifi defalarca yapacak. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım patatesli börek tarifimi beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.